Hiç nefes almadan böyle konuşabilirim. Yarım saat, bir saat, iki saat, üç saat, dört saat, beş saat, beş saat. Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve eski bir serimiz, ara verdiğimiz bir seriye devam ediyoruz. Şu anda ne çekeyim ne çekeyim dedim. Ee, render esnasında daha böyle büyük oyunlar çekemiyorum takıldığı için oyunlar. O yüzden bunu çekmeye karar verdim. Kısaca bir şey çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ee, sizden gelen isteklere yer veremeyeceğim çünkü hazırlıksız hemen açtım. Ee, şimdi yorumlara bakıp onları e, şey yapmak istemiyorum, bulmak istemiyorum. Değişik bir şey olacak. Zaten çok uzun sürmeyecek. Zaten bu seri öyle çok uzun süren bir seri değil. Öyle küçük bir serilerden olduğu için hep beraber oynayalım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Umarım güzel şeyler yaparız, güzel oyunlar yaparız, güzel paralar kazanarak tabii ki de şirketimizi çok daha büyük bir yere taşırız diyorum. Hepinize iyi seyirler. Evet. Devam et diyorum abi. Ne yapacağım bile bilmiyorum. İnanın. Oyun geliştireceğiz hemen. Ee, oyunun adı ne olsun? Ee, oyunun adı Dandik oyun olsun abi. Birden bu aklıma geldi, bilmiyorum. Dansik olmuş. Dandik. Tamam. Ee, konu seçelim. Uzay olsun abi. Tür seçelim. Ee, aksiyon, rol yapma, simülasyon, macera. Ee, platform olarak uzaya gideceksek hangisi daha mantıklı platform için? Aksiyon, simülasyon, e, bilinmiyor diyor. Şu bilinmeyene yapalım abi. Sever belki insanlar. Belki şansımıza tutar oyun. Ee, hiçbir şey bilmiyorum. Herkese değil tabii ki de, yetişkinlere hitap etsin. Küçükler oynayamaz uzay oyunlarını falan. Ee, paramız gitgide azalıyor. Batsak da batalım abi, tekrardan bir şeyler yapar şirket için. Şimdi macera oyunu için önemli olan şeyler oynanış, e, hikaye. Macera oynuyoruz. Oynanıştan beter hikaye önemli. Ee, tabii ki de motor seviyesi de önemli. Şöyle bir şey olsa herhalde oynanış macera için. Evet, şöyle olsun abi. Tamam. Şu tamamdır diye düşünüyorum. Daha iyi kullanıcı deneyimi olsun abi. Ah, basit şey ekleyemedim. Neyse, yapın bakalım. <clears throat> Smash'ten Roland King duyduğuna göre Yolo yeni bir oyun üzerinde çalışıyor. Geçerli oyun projesi hakkında biraz bilgileri paylaşalım, paylaşalım bakalım. Ne yazacağız? Ne diyelim ona? Neler ön planda aldığınızı öğrenmek istiyor. Yeni oyunun uzay macera daha fazla hikaye görevler diyeceğiz tabii ki de. Ne demek? Ne demek? Çok zaman mı aldın benim? Yola yakın zamanda yaptığın röportaj yakın piyasaya çıkacak. Uzay ve röportajda azat hikaye görevler. Böyle bir oyun için özel bir e, öneme mi? Öneme ne ya sahip olduğun? Öneme. Ha, önem, tamam. Ee, şimdi yapay zeka macera oyunda olmaz abi. Bölüm tasarım, e, diyaloglar önemli. Yapay zeka macera oyunda olmaz abi. Macera oynuyoruz. Yapay zekayı ne yapalım? Varsa da yapacak bir şey yok yani, kaybettik. <laughs> Hadi bakalım. Evet, tasarım iyi ama yalnız teknoloji geriden geliyor şu anda. Ee, bu arttır diyor dünya tasarımını. Grafik tamam. Ses seviyesi de çok önemli değil. Ee, şöyle dursun bunlar da. Açık dünyayı da ekleyelim abi. Açık dünya oyunu olsun. Daha güzel olur.
Planet G G röportaj ver. Hadi sen de gel. Zaman için teşekkürler. O kadar mı? Tamam, ne demek. Hadi görüşürüz dostum. Hadi teknolojiye atın üç beş top ya. Olmaz ki böyle geriden geliyorsun. Planet G G yakında Yolo için Yolo ile paylaşılan bir röportaj röportaja göre şirket yetişkin oyuncular hedefleyen ilk oyunlar üzerinde çalışıyor. Yolo kurucusu ve C E O'su Azat. <laughs> Tamam. Oyuncuların oyunların daha <laughs> olgun içerikler olduğunu düşünüyoruz ve bunu olmak, onları sunmak için risk almaya hazırız dedi. Vay. Birçok endüstri uzmanı söylediğine göre yetişkin içerikli oyunlar er ya da geç yaygınlaşacak. Pazarın bu tür oyunları nasıl bir tepki vereceği merak ediyoruz. Hadi canım. Keşke daha önce yapaydım, bu kadar ilgi çekeceğini bilseydim. Bu kadar başka bir şey yapmayacağız mı yetişkinler için? Abi yetişkinler için artı on sekiz oyunu yapalım mı? <laughs> Yapılabilir aslında da ama tabii onun için herhalde hastane mi seçmemiz lazım? En yakın, en mantıklı tercih o gibi duruyor çünkü. Hastane yani, ne bileyim, fantezi olarak düşünürsek. Bunu da yakında şeye göndermemiz lazım. Aa, aylık giderlere bak sen. Hadi bitirelim oyunu, bitirelim. Tecrübe kazandık, tamam. Tamam hadi dük dük buk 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 kuluk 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 oyunu yayınla. Çöp oyun ne lan, o kadar masraf ettik. Aa, bir şey geldi orada, film müziği falan dedi ama neyse, sıkıntı yok. Ee, hemen hemen oyun geçmişi. Ha daha dur dur. Ee, oyun raporu oluştur hemen. Evet. Henüz yayınlanmadı. Tamam hadi bakalım dandik oyun için. Ah lanet olsun, para kazanamayacağız. Daha iyilerini gördüm. Haklısın, sen de haklısın. Sen de mi daha iyilerini gördün? Bazı noktalar var. Biliyorum, çok fazla nokta koyduk oyun içinde. <laughs> beş. Ah, hoşuma gitti. Adamsın Game Hero, adamsın. Sen yedi, yedi vereceksin gibi geliyor. Aa, daha iyi olabilirdi. Olsun, sağlık olsun, ne yapalım. Yapay zekadan kaybetmiş olabiliriz. Yapay zeka çünkü eklemedim. <clears throat> Ee, sen ne yapsak? Ee, eğit desek. Ne, ne, ne eğitsen acaba? Sen ne eğitsen? G üç zaman denemesi. O ne be? Hmm, tasarım, teknoloji, araştırma. Hadi başla. Dandik oyun için <laughs> yaptığımız yayın öncesi analizi tamam ve şunun uzay macera tamam kombinasyondur. Diyaloglar bu oyun için çok önemli gibi görünüyor. Evet, diyaloglar çok fazla arttırmadık. Macera tamam demiş. Ha, Play System için, PlayStation iki için pek bir uyumlu değilmiş. Harika olmadı gördüğünüz gibi. Anca tamam aldık. Neyse. <clears throat> Şimdi bu adam bitirsin de şu olayı. Bitirdin mi sen? Araştırma bitti mi? Ee, tek başımıza bir şeyler yapmayalım. Biz de araştıralım. Ee, ne araştır? Yeni konu araştıralım. Bakalım ne var? Hukuk, iş, hastane. Ee, iş simülasyon yapabiliriz abi. Hastane içinde yapılabilir tabii ki de. Oyun evet. Ya, yeni konu. Tamam, iş. Hadi hemen araştırmaya başla bakayım. Durma öyle. Durduk mu zarar abicim. Görüyorsun oyunları satmıyor zaten. Piyasa gitgide durgunlaşıyor.
<clears throat> Satış hayranlar. Tamamladın mı? Tamam. Ee, şimdi bir tane daha konu araştır. O da e, okul. Okul. Ha, hastane de araştır. Gel. Hastane de olsun abi. Araştır bakayım. Evet, yüz bin barajın görecek gibi. Zaten iki yüz elli bin barajın geçtiniz mi bayağı iyi satmış oluyor oyun. Yani para kazandırıyor. bir milyon falan kazandırıyor galiba iki yüz elli bin barajını gördükten sonra. <clears throat> Birçok şeytan satın almış gibi gözüküyor. Ne yazık ki. Ne? O ne be? Abi o kadar paramız bile yok ki. Nasıl çalmışlar o kadar anlamadım. Evet sen tamam mı? Sen bir hallet de sen göndereyim ya. Bir tatile git. Sen bunalmışsın. Sen bunalıma girdin. Casus oyunu Splinter Cell. Hadi bakalım. <coughs> Evet seksen sekiz bin satmış ve altı yüz bin küsür, altı yüz küsür bin kar ettik gördüğünüz gibi. Hatta demek oluyor ki yüz altmış bin yaptığımızda iki katını göreceğiz. Bayağı iyiyiz o zaman. Tasarım. Ee, dürün dün dün. Casus tasarım da hallettin. Tamam, diğer tasarıma geçelim. Hemen hemen. Ee, hukuk, ok, o, moda ne ya? Modadan oyun mu olur abicim? Ee, seni tatile gönderiyorum ben. Neredesin? Hayır dur. Senin üstüne tıklayınca bu mu çıkıyor? Ha. Tatile yolla. Hadi dostum sen biraz bir kendine gel ya. Böyle çalışmıyorsun. Personel listesi. Personel alamıyor muyuz? Personel alacağız. Oyun, oyun geçmiş. Personel, personel. Neyse sen bir tatile git gel de biz kendimize bir oyun mu yapsak o gelene kadar? Çünkü lanet olası pislik yeni geldim diye pek çalışası yok sanki. Uyum sağlayamadı bize gibi geliyor. Ee, biz de o zamana kadar tabii ki de orta büyüklükte oyunlar, ee, çoklu tür. Abi hepsini geliştirebilsek keşke de yeni konu. Konular bir sıfırlayalım. Spor abi, spor yapalım. N B A iki K yaparız. Basket oyunu yaparız. Harika gider gibi geliyor bana. Tabii ondan önce e, personel başka bir şey yok mu boşlukta oyun geliştir? Tamam sen çalışıyorsun, onun olabilir. Ne kadar çok konuşuyorum abi, ne kadar hızlı konuşuyorum şu anda. Hiç nefes almadan böyle konuşabilirim. Yarım saat, bir saat, iki saat, üç saat, dört saat, beş saat, beş saat. <gasps> Tamam. Şimdi şöyle oyun yapalım mı seninle Pampa ya? Sen, biz eski zamanlara dönüp oyun yapsak, e, oyunun adı ne olsun? <clears throat> E, ne olsun, ne olsun, ne olsun? Ha. Hadi diyesim. Hadi ne ya? Aa, hmm, hmm, hmm. Şarkı daha çok çeşit şarkı olması lazım. Müzik yani, şarkı demeyelim şimdi. Ee, ıskalama. Iskalama diyelim abi. Herkese hitap etsin tabii ki de. Ee, spor diyeceğiz. Tür seçeceğiz tabii ki de. Ee, simülasyon oluyor herhalde değil mi? Rol yapma. Simülasyon mu oluyor acaba? Yani basketbol falan spor. Aa, rol yapma değildir. Simülasyondur büyük ihtimalle. Neyse abi, affedersiniz ama bayağı bir yatacağız burada. Macera, rol yapma, simülasyon, strateji olabilir demiş. Simülasyon şuna iyi gidiyormuş. Hadi bakalım. Umarım başarılı oluruz diyelim. Herkese hitap eden bir oyun yapıyoruz. iki D grafiklerle beraber.
<clears throat> P C endüstrisi gelişmeleri konsola henüz yansı, yansımadı ancak sırada jenerasyonda oldukça heyecan verici diyor. Aa, P C'nin daha iyileri mi geliyor? Microsoft ve Sony'nin, Sony mi acaba? Evet, Microsoft ve Sony, Xbox'la PlayStation'dan bahsediyorlar herhalde. Şimdi bunu arttıracağız abi. Ee, hikaye yok tabii ki de, oynanış seviyesi böyle devam edecekmişiz. Ee, basit ara sahnelerde olsun. Eğlence katar belki oyuna. üç beş oradan da kâr edebiliriz gibi geliyor bana. Hadi bakalım. Sen de mi çalışıyorsun lan? İkiniz de aynı anda aynı hareketi yapıyorlar. Böyle mi olur abi? Birazcık farklılık yaratın ya. İkiz değil ki bunlar. Ee, diyaloglar yok. Ee, yapay zeka olacak. Bölüm tasarımda şöyle yapalım abi. Bölüm tasarım önemli ama şöyle kalsın. Hadi bakalım. Bu sefer beklentim yüksek. Ee, orta, orta. Abi paramız çok az. beş yüz bin bile vermek istemiyorum. Hadi küçük stand açalım. Boş ver. Zaten ilk yüze giremiyoruz. O yüzden e, bunlar arttır diyor. Dünya tasarımı yokmuş abi. Ses önemli. Grafik de önemli. Şöyle yapalım. Bunu da fulllesem mi acaba? Yok, bu iki diyor. O yüzden iki şöyle olsun. Bunu da açık ver diyor. Bir tik. Hadi bakalım. Aa, hem teknoloji hem tasarım bayağı artıyor bu oyunda. Neden acaba? Yeni bir tür olduğu için mi? Hatalar düzeltelim beyler. Sonra biliyorsunuz daha internet gelişmedi bu zamanlarda. PlayStation iki devrindeyiz. Yamalarla falan yapamayız. Çok fazla insanlar kızıyorlar öyle yapınca. Kaç bin olacak? yüz bin geçeceğiz büyük ihtimalle de. Yok, bu gidişte sanmıyorum ama hadi hayırlısı. elli bini gördük. Oo, yüz bin geçti bile. Abo. Küçücük yere yüz bin kişi mi geldiniz siz? Yerimizi alamayalım. Boş ver. Alsak ne yarıyor ki? Tamam. Hadi ekleyin. Aferin size. Hadi şurayı bir otuz dokuz otuz dokuz yapalım. Hadi eşit olsun. Hadi dostum. Hadi. Lan, lanet olası sizleri. Tembeller. Evet, yeni konu, yeni combo, yeni rekor, yeni rekor, seviye atlattık. Oyun çöp dermişiz ve bitiyormuş orada. Oo, profesyonel bir karakterine beşinci seviye ulaş. Hadi. Güzelmiş. <clears throat> Geçici olarak personel platformu. Ricky Rar. Bu ne lan? Zam mı aldı? Abicim ne zam mı ya? on bin on bin zam mı olur? Oh, yapay zeka yoldaşlar diyor. Hadi sen araştırma yap. Yapay zeka yoldaşlar neredeymiş? Evet. Yapay zeka yoldaşı. Hadi bakalım. Ee, şu oyun iyice bir satsın. Araştırma. Ee, karakter gelişimi değil. Şurada multiplatform. Bu ne acaba? Gelişmiş hikaye. Multiplatform yapalım abi. Çok istiyor araştırma için. beş yüz bin verdik. Abo. Abi buradan kazanalım. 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 dokuz ver. Ah, simülasyon oyunlar Mbox için iyi çalışıyor demiş. Okuyamadım. sekiz ver. Lanet olası seni, iyi oyun demiş. Aa, hadi hadi dokuz. dokuz genç. Yapay zeka üzerinde odaklanmaları bu oyun çok iyi yapmış. Adamsın abicim. Game Hero bayağı adam bana torpil geçiyor hep.
Buradan bir para kıracağız abi. bir milyon alacağız buradan. Hadi hayırlısıyla. Konuları araştıralım. Daha fazla konu araştıracağız. Daha fazla oyun yapacağız tabii ki de. Oo, ilk haftada yetmiş bin. Süperiz. <clears throat> Ee, ara, araştır. Araştır. Gelişmiş hikaye yüz yirmi bin istiyor. Tamam. Aha, bunu alamıyoruz. Alamıyoruz. Tamam, zengin temel hikaye. Gece gündüz döngüsü olsun. Oyunlarda olması lazım. Aa, oyun sattı abi. Vallahi bir milyonun üstüne geçtik. Oo, yüz altmış bin kazandık. Harikayız. Tamam. Tamam. Oyun raporu oluştur. <clears throat> Raporlar lazım abi. Raporların sayesinde çünkü oyunda başarılı mıyız değil miyiz onu öğreniyoruz. Ee, tamamladın. Bir araştırma daha yap o zaman sen. Ee, yeni konu var mı? Bakalım. Siber korsan, moda, uçak. Aa, uçak simülasyonu yapabiliriz. Hadi bakalım. Bir simülasyon üzerine daha gidelim. Simülasyona çok fazla para kırdım ben. Spor için harika kombinasyon. Ses bu oyun için oldukça önemli gibi görünüyor. O kadar mı? Başka bir şey yok mu? Ee, karakter gelişimi. Aa, puan yok. Konu puanı kalmadı. Neyse. Araştırma dört kaldı o yüzden. Abi iki yüz binin üstüne geçtik. Vallahi <coughs> köşeyiz. Küçük sayıda bir hayran eski oyun motorlarının biri olan oyun motoru bir motorun kaynak kodunu vermenizi istedi. Bunu vermek kesinlikle o hayran grubu mutlu edecektir. Ancak biz bu oyun motoru için çok çalıştık. Lisans satın al, biraz para kazanıyoruz. Alternatif olarak bu teklifi reddedebiliriz. Bağışla abi, bağışla. Eski bir oyun motoru bağışla gitsin. Adamlar da bunun üzerine çalışıp tabii ki de daha güzel şeyler yapsınlar. Hayranlarımız on sekiz bincik ya. Olsun. Çok da sıkıntı yok. <clears throat> dört bin yedi yüz nedir arkadaş? Maliyet mi ya? Çekirdek o kadar milyonlar konuşuyoruz. Ayıptır bu yaptığınız ya. Ee, oyun geçmişi demeyeceğiz tabii ki de. Yeni bir oyun geliştirsek mi acaba? Acaba geliştirelim abi. Yeni bir oyun olsun. Ee, o platform mu seçin? Abo, multi platform oldu. Bak şimdi bu güzelmiş. O zaman ne yapalım abi? Ee, uçak simülasyonu yapacaktık değil mi? Ee, Skyfall. Skyfall abi, ne bileyim. Konu seçelim. Aa, şey, uçak gelmedi mi daha uçak? Hadi be. Daha bu halletmedim sen, dur. Hadi dostum çabucak araştır. Gerçi bu araştırmış olması lazım ya. Aa, niye? Konu. Sporlar, okul, film, zindan, gizem, kelime, e, roman, romantizm, romatizma gibi okuyasım geldi onu. E, süper kahramanlar. Abi uçak gelmesi lazımdı. Şehir simülasyonu mu yapsak acaba? Hadi adamım bitir şunu. Heh, hele şükür sonunda yapsın. Oo, bir buçuk kazanırmış. iki yüzün üstüne çıktık mı bir buçuk kazanıyoruz. Harikayız abi. Ee, Skyfall. Böyle ayrı yazasım geldi bir de nedense. Uçak. <clears throat> Simülasyon.
Ha, platform. Bütün hepsini yapacağım abi. Sana da yapacağım. Sana da yapacağım. Vallahi böyle platform olmaz abi. Vallahi köşeyiz köşe. Hepsinden satacağız. Hepsine satacağız. Abi bileydim daha eskiden araştırdım bu olayı. <gasps> dört yüz otuz bin mi? Abi çok para harcadık. Tamam, bu motor şöyle olacakmış. Ee, hikaye yokmuş ama açık şöyle bırakır. Simülasyonda hikaye olmaz abi. Ne hikayesi ya? Arttır ver. Ver tam gaz gitsin. Aa, gel aşama, gelişim aşaması bir diyor. yetmiş üç bin çıktı. Ah. Aylık giderlerimiz de gidiyor. üç milyon üstüne anca çıktık ama çok büyük bir paralar kaldıramadık şimdilik. Aa, yapay zeka diyalogları hiç önemli değilmiş. Bölüm tasarımında şöyle yapalım. Daha iyi diyaloglar için de ayrıca para verdik. <clears throat> Para kazanalım en azından. Yeni konu değil tabii ki de. Ee, ama para kazanmamız lazım. Şirket şu anda üç milyonda. Ben on milyon, on milyon barajını bir görelim de daha iyi olacak sonra. Ee, dünya tasarımı şöyle mi olsun? Tek, tamam şöyle kalsın o zaman. Aynen. Hadi bakalım. Microsoft konsolu Xbox üç yüz altmış gelmiş. Vay. P C'ye rakip olacak gibiymiş. Bakacağız. Şimdi ona da almamız lazım. Ee, şeyi, lisansını. Hadi hataları düzeltin. Oo, otuz dokuz otuz dokuz abi geçen oyundan daha iyi olacak bu. Rol yapma oyunu, oyunları şu anda çok tutuluyor diyor. Tamam, bundan sonrası rol yapma yaparız. Zaten e, şey casusluk üzerine Splinter Cell yapabiliriz. Süper, tamam. Tamam, paralar gidiyor. Bitir artık şunu. Bitire bastım abi. Yeni konu, yeni combo. Ne yeni konusu? Bir sürü. Ha gerçi şey uçak simülasyon konu, evet. <coughs> Bu sefer dokuzu on arası verilmesi lazım incelemelerde. Hemen oyun raporu alacağız. Ee, oyun geçmişi, iş personel, oyun motoru yaratmamız lazım aslında da. Neyse bakalım. Aa, on, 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 on. Ah mükemmel oyun. Star Games adamsın. on, on, dokuz veriyor, lanet olsun. Olağanüstü bir oyun. Böyle oyun görülmedi. Game Hero ne diyecek? Ne diyecek? Daha fazla lütfen diyor. Abicim sen iste, on beş tane daha yaparım. sekiz verme la. Hah, uçak ve simülasyon. Harika bir kombinasyon. All Games demiş. Adamlar ya, adam abi, parayı kıracağız. Şimdi üç milyon kazanacağız en az. Hadi hadi bebeğim. Hadi göster kendini. yüz bin sol. yüz bini geçti. Woo! Uçacağız, tamam. Şimdi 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 e, tabii ki de e, şey yap abi, oyun raporu oluştur.
<clears throat> Bir de e, multi platform yaptık ya abi. Çok iyi satıyor. Bakar mısın? <laughs> Zenginiz. Skyfall için yaptığınız yayın öncesi analizi tamamen sonuçlar uçak simülasyonu ve harika kombinasyon. Bölüm tasarım bu oyun için oldukça önemli gibi görünüyor. Bölüm tasarım yapmış mıydık bilmiyorum. Platform tür PlayStation e, iki simülasyonu iyi. Platform kitle uyumu P C herkese iyi demiş. Harika, süper. Eğer yola hayran değilseniz en son çıkan Skyfall oyunları sonra e, olacaksınız. Oyun kullanıcıya o kadar gerçekçi bir şekilde tepki veriyor ki bazen sadece bir oyun oynadığınızı unutuyorsunuz. Yola için mesaj. Lütfen hiç çıkarmaya devam edin. Andrew McNamara Game Informant diyor. Tamam. Dankeschön adam, adamın dibisin. Şimdi e, araştır diyelim. Yeni konu değil. E, mono ses, stereo sesler lazım abi. Aa, yapamıyoruz. Tamam. E, konu araştırmayacağım. Konumuz zaten fazla fazla var. Hapishane, hukuk yok. Onlardan oyun çıkmaz. Şimdi bir oyun motoru yaratalım abi. Bize oyun motoru lazım. Yapay zeka yoldaşları, e, gece gün oyun motor dedik ama ha bunları ekleyeceğiz oyun motoruna. E, şunları da şunları da ekleyeceğiz. Ve bu oyunun oyun motorunun adı abicim Türkçe çeviriden dolayı bakar mısın nasıl oldu? E, ne diyelim oyun motorunun adına? E, e, ne olsun adı, ne olsun? Mikrofonu da çok uzağa tuttum böyle. E, motor seni diyelim. Motor seni. Oyun motorunun adı Motor Seni abi. Bugün Microsoft'un üç yüz altmışı çıkmış. Tamam, Xbox üç yüz altmış çıkmış. Tamam, hemen e, geliştirsinler. Microsoft'a ekleyeceğiz ve multiplatform üzerine rol yapma oyunu yapacağız abi. Çok iyi tutacak bence. <clears throat> Hadi, hadi dostum. Hadi zorla kendini. Göster kendini. Hadi çabuk. Daha çok çalışın. Sonra bir işçi daha alacağız. Orta hangi şey için? Aa, büyük stand. Abi riske girelim. bir buçuk milyon diyor ya. bir buçuk milyon diyor. Aa, dandik oyun için açılır bir de şimdi. Hadi be. Hadi gitsin orta derecede ya. Ah, ilk yüze giremiyoruz zaten. Belki bu sefer gireriz diyeceğim de. Hiç umudum yok yine de. <coughs> Dum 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 dum. Skyfall pazardan çekiş dört yüz on bin kadar satmış ve iki milyon sekiz yüz yetmiş altı bin altı yüz on iki kazandırıyor. Zenginiz, köşeyiz abi, beş milyona dayadık. E hadi bakalım beş milyon üstüne çıkmamız lazım tabii ki de, şu bir bitsin. Abicim üstüne ekleniyor bir de sanki. Hadi yola, hadi yola, göster kendini. Kaç bin? yüz otuz bin geçelim bu sefer. yüz otuz bin olsun. yüz otuz bin olmalı. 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 Oo, yüz elli, yüz yetmiş. Abo. Abi ilk yüze artık girebilir miyiz? yüz tane için yerimizi alamadık. Abi bir milyon mu yapacağız? O nedir ya? Ah, şimdi bitirim de bir tane güzel bir oyun yapalım. Rol yapma oyun üzerine yapacağız. Çok tutuyormuş bu sıralar. Acaba God of War tarzında bir şey mi yapsak? Motor seni şimdi tamamlandı. Aha motor, hey gidi motor seni. Tamam. <clears throat> Bir dakika. Ee, yeni oyun geliştireceğiz hemen. Ee, ne olsun oyunun adı, ne olsun? Ee, ne olsun abi? Ah, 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 ah. Ne yapalım? Ee, Göroğlu. Göroğlu. Türkmence yazdım. Biliyorsunuzdur bunu. Ee, Göroğlu hikayesini zaten. E, hepiniz biliyorsunuz. O yüzden e, rol yapma olsun. Nerede rol yapma? Aa şey yarış casus bir dakika. Aha, dans, cerrahlık, romantik, ninja, süper kahramanlar, zaman yolculuk, orta çağ olsun. Orta çağda rol yapma olur mu? Tarih. Olsun abi ya. Tarih olsun. Seç platform Xbox One. Oo beş yüz bin mi? O ne be? O ne be? Ne yaptınız ya? Olur mu öyle şey? Macera rol yapma için de birebir diyor. Ee, P C eklemesek şimdi. Abi P C eklemek istiyorum ama ya. P C ben çok seviyorum. P C, ben P C oyuncusuyum. Eklemez olur muyum? Oyun motoru, motor seni. Tamam. Abi niye ileriye yapamıyorum? Her şey yaptım. Ha, tür seçemedik. Tamam, affedersiniz. Pardon. Çok özür dilerim. Hadi bakalım. <coughs> Böyle ekleyemiyoruz değil mi? Bir tane böyle devam edeceğiz. Abi para yine üç milyona düştü. Bakar mısın? Hadi bu oyunda patlama yapmamız lazım. Motor seviyesi önemli değilmiş. Ee, hikaye, görevler, rol yapmada tabii ki de önemli. Oynanış seviyesi şöyle yapalım. Ee, herhalde böyle olması lazım diye düşünüyorum ben. Çok fazla... Ah, orada bir şey vardı. Çok fazla deneyim yapmadım rol yapma üzerine ama yapmamız lazım tabii ki de. Yapmamış şart oldu artık. Hadi bakalım gel anlaşalım. <clears throat> Oyunu abartmayayım. Mütevazı olacağız. Her zaman gibi. Abartı olmaz. Sonra abartıp abartıp Ubisoft gibi olmayalım abi. Öyle istemiyorum. Downgrade'ler falan. Neyse o. Ee, bölüm tasarım şöyle. Yapay zeka yok tabii ki de. Şöyle bırakın demişler. Diyaloglar önemli bana göre rol yapma oyununda. Onu da şöyle yapacağız abi. Abi yine eklemeyi unuttum ya. Yandaki o kadar teknoloji geliştiriyoruz sonra kullanamıyoruz. Baya kötü gidiyoruz şu an. Tasarım teknoloji olarak hiç eklenmiyor. Ama yeni motorla yapıyoruz. O yüzden e, şeyler harika olması lazım. Xbox iki, iki ay içerisinde piyasadan çekilecek. Hadi be, Mbox iyi olmuş Mbox'a yapmamın. <clears throat> Ha, Wii U. Tamam, bakarız ona da. Çok tutmadı ama biz onları destekleriz. Ah, dünya tasarım. Rol yapmada dünya tasarım önemli. Ses seviyesi şöyle dursun. Ee, grafik seviyesi. Grafik motor yaptık abi. Güzel bir motor yaptık. O yüzden ah, basalım gitsin. Neyse. Abi adam bayağı yoruldu. Seni tatile göndermem lazım değil mi? Ay senin tatil sen. Biz ölelim. Biz burada ölelim yani. Tatil falan yok. Yıllardır kaçıncı yılımızdayız? Nerede? Yıl on dokuz yıldır bu şirketteyiz. Biz ölelim yani. Hiç tatile çıkmadık. Normal haline döndü. Herhangi bir güçlü, güçlü akım yok. Hadi be. Niye bunu yaptık ki biz şimdi? Neyse. Abicim göndermeyin şöyle mesajla ya. Birçok özel bir teknoloji ajansların rakiplerin bir tanesi bazı kritik sistemlere erişim sağladı. Eğer War Games oynamak isterseniz e, ilişkili adrese ücreti gönderin ve biz de sabotajı başlayalım. Yok. Lan bir git.
Pasa, para soyuyorsunuz pasoya. Zaten zengin değiliz, şey değiliz. Tabi bu oyundan zengin olma ihtimalimiz var mı? Bakacağız. O altı buçuk milyon kazandırmış bize. Adamsınız. Artık desteklenmiyor. O hiçbir şey kazandırmamış. Hata attı, bakar mısın? Hadi bitirin şunu hata mata yokken. Hadi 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 yedi kom yeni combo yedi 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 oyun çöp. <laughs> Henüz yenilenmiş olan Göroğlu için bakalım not. Abi o ne? <gasps> Para israfı. Abicim ne yaptık biz? Kötü değil, iyi de değil. Abi o kadar da hallettim gibi geliyordu bana. Oyun raporu oluşturmamız lazım. Vallahi bu bize hiç iyi gelmedi abi. Rol yapmayı niye giriyorsam simülasyon iyi yapıyorum ben, neyse. Oyun raporu al. Hemen oyun raporu al. Ee, seni bir gönderelim de sen bir tatile git. Lanet olası. Hep tatile gidiyorsun zaten. Abi oyun, oyun raporu al. Ah, yine fena satmıyor. O kadar kötü yapmamıza rağmen herhalde hayranlardan dolayımdır. Yine yüz bini gördü, bakar mısın? Ama kendi masrafını karşılayacak mı bilmiyorum. Çok da önemli değil gibi görünüyor. Zaten kısmıştık. Harika demişler. Harika demiş. E nereden yattık biz anlamadım ki. Tüm ekibin bir oyun geliştirip kullanmalı. E biz ne yaptık sanki? Eyvallah Rıfat. Senden ne haber ya? Evet, yüz binin üstüne çıktık abi. dört milyon barajını gördük. Çoklu platform bakarak rahatça diyebilirim ki artık geliştirme masrafımızı kısarak tek bir oyun üretip bunu çoklu platformda aktarabiliriz. Evet. Ya çoktan yaptık biz bunu. Geç kaldım. <clears throat> Evet, şu oyunun bir sonu gelsin bakalım. Ee, yeni oyun değil. Artık oyun geliştirmeyeceğiz. Araştırma yapacağız. Adamımız da e, tatildeyken. Şuradan sonlardan alabiliyor muyuz? Zengin temel hikaye. Oo. Gelişmiş ara sahneler. Ara sahneler önemli abi. C G I görüntüler lazım. Yapalım onu o yüzden. Yani Nintendo Wii U'da çıktı abi. Evet. Yazıyor bizimki. Bir şeyler yazıyor burada. yüz on dört bin sattı ve sekiz yüz bin kazandırmış. Neyse, masrafımız daha fazlaydı ama olsun. Oyun geçmişimize şöyle bir göz atalım. dört yirmi beş kötü yapmışız. Ha, maliyetinden birazcık daha karlı çıkmışız. Neyse, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, burada bir bölüm bitirelim. Uzun bol bölüm oldu ya. Yine küçük küçük kısa kısa yapacağım derken yine uzattım. Ee, kusura bakmayın. Umarım izleyip beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz her zaman gibi beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve kanalımıza destek olmak için e, abone olun değilseniz tabii ki de. Evet ve bir sonraki arka videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve benimle kalın.